Çocuk anne babası tarafından sevilmediğini gördüğü zaman anne babasını sevmekten vazgeçmiyor ama kendini sevmekten vazgeçiyor. Ve çocukta oluşan ilk şema şu: ben sevilmeye layık biri değilim. Bu şema ilerleyen dönemlerde neye dönüşüyor? Kendini birine ispat etmeye, sürekli sevdirmeye çalışma. Bak benim de sevilecek özelliklerim var. Ne olur beni sevin demeye, aşırı fedakar olmaya, hayır diyememeye veya kendini böyle üstten tutan, yüksek tutan, burnu havalı tiplere meyil etmeye dönüşür.
Kendini sevmeyen birisini mi tercih ediyor daha çok ya da değer vermeyen birisini mi tercih ediyor?
Kendini sev... Tabii değer veren biri çünkü tabii ki kendini sevdirmek için sürekli çaba sarf ediyor.
Çünkü öyle gördü.
Ya da gidiyor bildiği güvenli alana gidiyor. Nedir? Kendini sevmeyen biriyle eşleşiyor. Çünkü diyor ki ben zaten sevilmeye layık değilim. E bu da beni sevmiyor. Bu da benim aşina olduğum bir duygu. Kendini orada oraya yapıştırıyor.
Gerçekten mi?
Çünkü insan e, düşüncesiyle tutarlı olmayan davranışı ortaya koyamıyor. O çelişki ona rahatsızlık yaratıyor.
Hımm.
Yani mesela ne oluyor? Kendini değersiz hisseden bir insanı siz koşulsuz severseniz buna inanmaz. Çünkü böyle bir kodu yok. Evet.
Gerçekten. O! Yalan söylediğini mi düşünüyor karşı tarafın?
Ne yapıyor? Tabii tam da onu diyecektim. Sizi sürekli test ediyor.
Eyvah!
Ee, naz yaparak test ediyor, her şeyi sorgulayarak test ediyor, kaba tabirle arıza yaparak test ediyor ve ne diyor biliyor musunuz? Bir gün benim ne kadar değersiz olduğumu görüp beni terk edecek diyor. Siz onu terk ettiğinizde ne diyor? Bak ben biliyordum beni terk edecek.
Test ediyor derken soru cevap anlamında mı bu daha çok?
Sevil her şekilde, her şekilde bilerek e, provoke ediyor ilişkiyi.
Hımm.
Sizi zorluyor. Sizi işte e, söylediklerinizle test ediyor. Bak beş dakika on birde olacağım, orada olacağım dedin, on bir buçukta geldin, on bir on geçe geldin. Bak sen bana değer vermiyorsun işte. Sen beni gerçekten sevseydin on dakika için daha çok çabalardın, gecikmezdin diye. Böyle bir şeyle kendi değerini test ediyor.
Şimdi mesela benim şöyle bir, eee, şeyim vardı, huyum daha doğrusu. Eskiden ben herkes beni sevsin isterdim. Yani ne bu? Mesela, işte, eee, evlendim, işte, bütün komşularıma aşure dağıttım. Beni tanısınlar, sevsinler, ben bakın çok iyi birisiyim falan diye yani.
İspat.
Ama burada birazcık da sosyalleşme de vardı benimkinde. Sonra, eee, herkes beni çok sevsin diyen bir karakter şu hâle geldi. Eee, umursamaz.
Umursamaz.
Yani şöyle dedim, ya sevmesin ya, birileri de sevmesin yani.
Varsın birileri de sevmez.
Evet, birileri de sevmesin demeye başladım.
Ama olgunlaştıkça kendimizi sevdirmeye çalışmak yerine kendimizi sevilmeye bırakıyoruz.
Hımm.
Orada da ki, kilit nokta şu, bunu altıncı kitabımda çok detaylı çalıştım. Bizim toplumumuzun en büyük sıkıntılarından biri değersizlik ve bununla yanlış baş etme yolları. Mesela değersiz hissediyoruz. Aslında değersiz insan yoktur. Değersiz hisseden insan vardır.
Kesinlikle öyle.
Değersiz hissediyoruz. Sonra bunu tamir etmek için de bu içsel problemi dışsal motivasyon kaynaklarıyla yok etmeye çalışıyoruz ki mümkün değil. Dışarıdan bu zehiri aldık ama dışarıdan bunu iyileştiremeyiz.